Firmamızın aslında 4 tane ana kolda üretimi var. Bunlardan birisi aslında Songar, yani insansız hava araçları. İlk Songar'la başladık bu hikayeye. Songar'a 5,56 mm silah entegre ederek başladık. Sonra bomba atar, sonra 81 mm'lik havan, sis mühimmatı, peşinden Songar'a drone bırakma kabiliyeti, insansız kara aracı bırakma kabiliyeti gibi farklı farklı payloadlarla Songar'ı zenginleştirdik. Şimdi bir drone yaparsanız, bir drone üretirseniz artık farklı talepler de sizden geliyor o drone ile ilgili. Ve biz bu fuarda bir tane Doğa diye bir yeni ürün çıkardık. Havada 60 dakika, 70 dakika seviyesinde kalabilen, gözetleme yapabilen bir artık Asisguard'ın bir de drone'u var. Onun yanında da savaşta kullanılan mühimmat bazlı ufak FPV denilen dronların çok popüler olduğunu gördüğümüz için 6 inç, 7 inç boyutlarında 1,5 kilo boyunda bomba taşıyabilen bir ufak FPV drone'umuz da bulunmakta. Ek olarak firmamız gece görüş termal kameraları konusunda da uzman. Hem deniz araçları için, hem kara araçları için, hem hava araçları için çoklu çözümlerimiz bulunmaktadır. Bir özelliğimiz bu ürünlerin dışında kara araç modernizasyonu konusunda bu firma uzman. Türkiye'de SSB'nin başlattığı bir projeyle yaklaşık 1000 adede yakın bir aracı modernize ettik. Kamera taktık onlara. İhracat başarısı tarafından da şirketimizi Türkiye dışında değerlendirirsek şirketin cirosunun %70'i ihracattan geliyor ve Afrika'da, Pasifik Asya'da ve Azerbaycan gibi ülkelerde ihracatlarımız bulunmakta. Bir sınır güvenlik konusunda da Afrika'da, Nijerya'da kapsamlı bir entegratör ve proje yöneticisi olarak Nijerya Savunma Bakanlığı'na imzaladığımız bir proje bulunmakta. Yani genel olarak bir mühendislik firmasıyız. Ürünlerimiz saha proven'dır, battle proven'dır, savaş tarafından kullanılmıştır. Ürünlerimiz dünyanın birçok yerinde de kullanılmaktadır. Fuarı da değerlendirmek istersem, fuar kapsamında aslında evet, faydalı görüşmeler yapıyoruz. Firmamız bu saha etkinliğine üçüncü kez katılıyor ve şey de görüyoruz, fuarın da çok iyi geliştiğini görüyoruz. Fuardaki katılımcı sayısının daha da arttığını, anlaşmaların daha da arttığını görüyoruz. Tabii ki bu da bize de yansıyor ve bu konuda da biz bu fuarda olmaktan mutluyuz. Aslında dronları iki tip düşünebilirsiniz. Birisi Gönderiyorsunuz, geri geliyor. Yani aslında reusable. Yani o yüzden o dronlarda farklı farklı daha büyük mühimmatlar taşıyorsunuz. Güdümlü füze taşıyorsunuz. Atıyorum 5 kiloluk, 10 kiloluk patlayıcılar taşıyabiliyorsunuz. O drone'u kaybetmek istemezsiniz. O drone bu kadar kapsamlıysa o drone'u eve geri döndürmek istersiniz. Evet, SİHA'lar aslında bu. Baktığınızda Songar bir SİHA. Silahlı bir İHA. Neden? Silahlı drone diyoruz ona. O Songar'ı kaybetmeyip back home yapacaksınız. Yani yeniden yeniden kullanacaksınız. Bir de drone ailesinde, İHA ailesinde kamikaze dediğimiz attıktan sonra geri almayacağınız. O zaman attığınız bir şeyin ucuz olması lazım. Attığınız bir şeyin, harcadığınız bir şeyin bir konvansiyonel bir bomba atarı, konvansiyonel bir mortarı taşıyabilmesi lazım. Aradaki fark bu aslında. FPV dediklerimiz ucuz, bir tek seferlik kullanımı olan ama SİHA'lar ise çoklu kullanım için tasarlanmış İHA'lar aslında.